I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Şöyle
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Mamma mia, che bella.
Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay.
Hey, buongiorno.
Mm, buongiorno.
You can see even günaydın. Lo sai.
Mm, I say buongiorno.
Va bene. Günaydın herkese. Nasılsınız? Görüşmeyeli. Bugün bir ev vlog çekeceğim. Evdeyiz. Böyle sabah güzel başladık. Güzel bir yürüyüş yaptık. Şimdi meyve suyumuzu içiyoruz. Sonra ikinci kahvaltımızı yapacağız. İkinci dediğim birincisi Türk kahvaltısıydı. İkincisi bir şeyler atıştırdığımız. Benim atıştırmalık dediğim, İtalyanların kahvaltı dediği şey olacak herhalde. Biraz dinlenelim, kendimize gelelim. Yürüdük, yorulduk yani.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Bu ne? Bu ne? Kargo. <laughs> Aslında sizin açmayı çok istedim. Gerçekten istedim ama gördüğünüz gibi. Ben de şöyle oluyor. Kargo gelir gelmez hemen açmalıyım. Sanki ne aldığını bilmiyorsun. Bir beklesene. Vlog çekiyorsun. Kamerayı aç. Ama yok, yapamıyorum. on tane şey sipariş ediyorsam iki üç tanesini ancak sizinle açabilmişimdir hayatım boyunca galiba. Çünkü heyecanlı bir insanım. Yerimde duramıyorum. Geldiği an onu açmalıyım ve görmeliyim. Neyse, içinden ne çıktığını en azından size gösterebilirim. Yani eğer böyle bir kural yoksa videoda açmıyorsan gösterme diye haberim yok. Duymadım, görmedim, bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir tane serum aldım ben Revolution'ın. Kutusu böyle birazcık size de deforme hani görünebilir ama benim için önemli olan şey şuydu. Bu cam bir ürün. Cam bir serum olduğu için hani böyle bu acaba korumalı mı gelecek diyordum. İçinde şöyle bir bölmesi var. O yüzden serum gayet hiçbir sıkıntı olmadan gelmiş. İçinden böyle tatlış bir ürün çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bu ürünü tatlış yapan şey ne biliyor musunuz? Birincisi bu benim çok uzun araştırmalarım sonucu ulaştığım bir ürün. Bilmiyorum işe yarayacak mı? Çünkü tabii ki kendi üzerimde denemem lazım. Ama kullananların yüzde doksanı falan gayet memnun. Ee, benim problemime de çözer mi acaba? Yani aslında ben inancımı kaybettim bu problemi çözülebileceğine ama en azından şey olarak düşünüyorum. Hani bu bir cilt problemi aza indirgeyebilir diye düşünüyorum. Ee, benim yüzüm karma bir cilt. Yani yağlı ve kuru. Bazı yerler yağlı, bazı yerlerde kuru. O yüzden kullandığım ürünler yüzümde kurutma yapıyor ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Sürekli böyle işte buralarım falan soyuluyor, burnum soyuluyor. O yüzden benim aradığım bir ürün böyle beni derinlemesine temizleyebilecek, bana iyi gelebilecek bir serum. Ama aynı zamanda cildimi kurutmayacak bir şey arıyordum. Ee, inşallah bu o işi görür diye düşünüyorum. Görmezse de bir daha almayız. Bu kadar basit. Şişesi de şöyle Revolution'ın Blemish. Aslında içerik olarak baktığımda benim zaten daha önce kullandığım ürünlerin içeriklerine biraz benziyor. Ben hani cildimde bir kötü bir reaksiyona yol açacağını düşünmüyorum ama hani cildi biraz hassaslaştırdığı falan yazıyor. Gece de gündüz de kullanıma uygun. Eğer gündüz kullanıyorsanız güneş kremi geçin diye buraya da böyle not düşmüşler. Ona göre hani biraz daha dikkatli bir şekilde kullanırım. En azından iki üç gün bakayım cildim ne reaksiyon verecek. E, planım bu şişeyi bitirmek. Eğer güzel giderse mutlaka size bir vlogda bir yerde bildiriyor olurum, merak etmeyin. Şimdi ilk denemeyi hatta birlikte yapalım. Hadi.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would.
E riprendete pure gusto. E che il crimine dell'inquinamento è un problema ben più grave del crimine dell'unico naturale corona perfettamente la piramide alimentare.
Bugün sebzeli linguine yapacağım. Şöyle spagettiden daha kalın. Şimdi suyum hazır olmak üzere. Ee, hemen bunu koyacağız. Sonra da sosuna başlayacağız. Sosunu da böyle soya kullanacağım. Aslında havuç eklesem mi diye düşündüm ama daha dün havuçlu yedik. Bir de balzamikli belki bir salata yaparım. Domatesin üzerinde çok seviyorum ama marulla bakacağız. Belki yaparım, belki yapmam. Hadi başlayalım.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
Öğlen yemeğimizi yedik. Şu an bulaşıkları hiç ellemeyeceğim. Diyorum ki dışarı çıkalım. Yani saat üç buçuk dört gibi biraz dışarıda işte Luna'yla falan, e, takılırız diye düşünüyorum. Bere falan almaya geldim. Hemen aşağıya ineceğiz. Şu güneşi kaybetmeden. Güneş olsa da yani hava aslında rüzgar gibi.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Bunu da tamamen halletmiş Luna Hanım.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Yeni top almamız gerekecek.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
<laughs>
Some things are not the same as they were a year ago.
Dai Luna'ya.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
<laughs> Oy, sei pazzo. Dammi, dammi. Luna, dai. Bunun için deliriyor.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in.
Keçi.
I'll bet on myself, you keep stalling.
Keçi.
I hear destiny and it's calling.
Keçi. Keçi.
I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life.
Dai, dai, giochiamo, dai.
Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes.
Dai, vieni.
And ain't no one in life holding me back no more.
No, papa, no.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Non è. Sei triste?
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ay. Miço. Benden korkup kaçtı Miço. <laughs> Özel hayatımız kalmadı yahu diyor gibi bakıyor ama tatlısın, ne yapayım? Evet, Luna yerlerde. Maç kaç kaç sürüyor? Bine sıfır. Ay! Ay! Luna! Luna benim üstüme atladı. Ya işte böyle maç yaparken gözü görmüyor bir şey kızımızın. Güçlü. She jump on me here aşkım. Ne? Biz birazcık kedimizle dinleniyoruz. O uyku moduna geçti herhalde. Onu biraz böyle okşuyorum. O da uyumaya başladığı sayılabilir. Ben böyle onunla biraz daha oynasın. Aslında çok rüzgar var. O yüzden böyle biraz korkuyorum ama bere, atkı, her şeyi sardım artık. Yüzüm gözüm görünmüyor derece sarındım yani. Neyse, eve geçince şöyle bir şeyler içeriz sıcak diye düşünüyorum. Bir de anneanne güzel böyle karnaval için olan özel, e, ne deniyor ona, kıyak yapmış. E, ondan dedi geçerken eve vereyim. Bunları yeriz diye düşünüyorum. Kendimize geliriz. O yüzden şu an kalori kaybedebilirim hala.
İkimizin de canı böyle ağır bir akşam yemeği istemediği için şöyle salata hazırlamaya karar verdim. Bu benim salata tabağım. Ee, bu da Fabio'nunki. Onun istediği içeriklerle. Bu da benim birazcık daha böyle değişik, işte o bu soğanı daha çok seviyor salatada. Ben de eğer şu varsa şunu tercih ediyorum. Ee, içerisine şöyle bir mısır eklerim diye düşündüm. Bir de, e, şöyle ton balığı. Tabii ki yine porsiyon farkı olacak. Fabio'ya üç tane, bana bir tane. Böyle sağlıklı bir akşam yemeği denmez de işte salata yemiş olalım bakalım.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.